Selam arkadaşlar. Battle for the Bosporus DLC'sine hoş geldiniz. Bugün Türkiye'ye gelen güncellemeleri, Türkiye'nin ağacını, Türkiye'yi yakından inceleyeceğiz. Hadi geçelim. Öncelikle oynaması enteresan olan ülkelere Türkiye'de eklendi. Şöyle alt tarafında Türk bayrağı görünüyor. Üstüne bir gelelim. Üzerinde yazıyor. Mustafa Kemal Atatürk şu anda ülkemizin kurucusu, lideri, ülkemizin başında ve Father of the Turks, yani Türklerin babası olarak geçiyor Atatürk. Basıyoruz. Atamızın biraz yaşlıyken çekilmiş bir fotoğrafı var. Hemen yanında ne özellikler gelmiş, neler değişmiş onlara bir bakalım. Ratify the Six Arrows, Kemalizmin sembolü altı ok. Altı ok gelmiş. Ülkenin yeni prensipleri, değişimleri, nasyonel hareketleri, nasyonel birlikteliği burada net olarak verilmiş. Onun yanına hemen geçelim. Reform the Balkan Pact. Balkan Paktı'nı tekrardan kur, reforme et gibi. Bunlar tabii bunu kurmamızın sebebi de hemen aşağısında yazıyor. Bulgar ve Macar tehlikesine karşı kurulmuş bir pakt. Pivot to the Past, geçmişe özlem, geçmişe dönüş, geçmişe dönüş gibi bir şey. Ve altında hemen belirtmişler, Bağımsızlık Savaşı zorunluydu fakat Cumhuriyet bir hataydı. Atatürk artık laik rejimin bir savunucusu olarak burada değil ve biz Osmanlı'yı geri getiriyoruz diye de bir bölüm var. Bunlardan üçünden birine gidebilirsiniz ki daha fazla şeyler de var ağacında, Türkiye'nin ağacında neler neler yok ki. Üst tarafa bakalım, Türkiye'nin yediği eksiler, artılar nereden kaynaklanıyormuş? Geliyoruz mesela Sectarian Woes. Mezhepsel sıkıntılar. Mezhepsel sıkıntılardan ötürü savaş desteği ve stabilitemiz düşüyor. Onun hemen yanında nelerimiz var? Disorganized Armed Forces. Bu kaynağı şu, ordumuz henüz tam olarak organize değil diye oyun algılamış. Neden öyle algılamış? Çünkü daha yeni, neredeyse 10 yıllık bir ordumuz var. Kurtuluş Savaşı'ndan çıkmış, yorgun, 10 yıllık genç bir ordumuz var. Bundan ötürü bir tık eksilerimiz var tabii, eksi yiyoruz. Hemen onun yanında Debt Council, Osmanlı'dan kalan borçlar sebebiyle de belli başlı yediğimiz debufflar, yani eksilerimiz var. Hemen Türkiye seçelim. Şöyle oyuna girelim. Gördüğünüz üzere oyuna başlarken daha görüyoruz. Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalanmadığı için bu bölge, yani Boğazlar bölgesi silahsızlandırılmış bir bölge. Bakalım şimdi onu da silahlandıracağız tabii ki ilerleyen şeylerde. Bu bir inceleme sadece. İncelemeyi yapalım. Öncelikle oyuna girdiğimde benim ilk dikkatimi çeken şu oldu. Herhangi bir askere tıkladığım zaman artık Türkçe ses geldiğini gördüm. DLC, yani Battle for the Bosporus DLC'si bu açıdan beni çok mutlu etti.
Emirlerinizi bekliyorum.
Toparlanın! Hizalanın! Emriniz!
Gördüğünüz üzere bir sürü farklı çeşidi var seslerimizin. Ayrıca gözüme çarpan ikinci yenilik de artık Türk ordusunun bir tankı olması. Şöyle hemen gelelim.
Hizalanın!
Hizalanın diyor Türk ordusunun yeni tankı ve gördüğünüz üzere Türk bayrağıyla de şekillendirilmiş Türk tankları mevcut. Şöyle hemen gelelim. Şuradan Türk tankının içini size göstereyim. Şu şekilde görebilirsiniz. Daha çok atlardan oluşmuş 16 combat width'lik bir ordu. Burası değişmemiş. 20 combat width'e değil de 18 combat width'te. Evet. 20 combat width'e bir tane eksik var. Şöyle bakalım başka neyimiz var, neyimiz yok. Dağ Tugay'ımız aynı. Boğaz Tugay'ı değişmemiş. 12 combat width'lik. Süvari tümeni de aynı kalmış. Burada herhangi bir değişiklik yok. Fakat ordu sayımıza şöyle bir göstereyim size. Bakalım. Hatta şöyle bakalım.
Emirlerinizi bekliyorum.
Gördüğünüz üzere 31 kişilik bir ordu sayısı var Türkiye'nin başında. Hemen ardından gelelim size generalleri gösterelim. Ardından şöyle sizlere bir generallerimizi gösterelim. Yeni generallerimiz eklenmiş. Bakalım hepsine, subaylarımız, generallerimiz. Fahrettin Altay, General Fahrettin Altay, Kazım Orbay, Cemal Cahit Toydemir, İzzettin Çalışlar, Abdurrahman Nafız Gürman, Kazım Karabekir, Mustafa Muğlalı, Mehmet Salih Omurtak, Hayrullah Fişek, Mehmet Nuri Yamut, Fevzi Çakmak, birçoğu Kurtuluş Savaşı gazisi ve birçoğu da vatanperver Cumhuriyet komutanları, generalleri. Şöyle hemen bakalım. Tabii ki şu gördüğünüz küçük simgelere siz aşinasınız fakat onların yanında hemen küçükçe belirtilmiş olan Kemalist Champion. Bu simge yeni bir simge. Altı ok olarak verilmiş. Cumhuriyet Halk Partisi, ülkemizin kurucu partisinin simgesi burada verilmiş. Kemalist Champion, Kemalist Şampiyon olarak. Bu nedir? Kemalizmin prensiplerine, ilkelerine, inkılaplarına sadık generalleri gösteriyor. Şurada gösterdiğiniz, görmüş olduğunuz Fahrettin Altay, Kazım Orbay, Cemal Cahit Toydemir, İzzettin Çalışlar. Bunlar bizim şu anki mevcut yönetimimize sadık generallerimiz. Tabi bunların diğerlerinin vatan haini olduğu anlamına gelmiyor ama bunlar Atatürk'ü kendilerine lider olarak belirlemiş general grubu ve bu Atatürk prensiplerini savunmak için ellerinden geleni yapacak olan subaylar grubu bu grup. Onları da şöyle görebilirsiniz. Büyük ihtimalle bir iç karışıklık çıkarsa, iç savaş çıkarsa bu generaller ordunun başında çok iyi işler yapacaktır. Ayrıca şöyle bir Türkiye'nin donanmasını inceleyelim. Bakalım kimler var kimler yok. Şöyle gelelim. Şöyle 9'luk bir donanma, hatta 14'lük bir donanmamız varmış toplamda. Bir bakalım hangi komutanlarımız var. Mehmet Ali Ülgen, Sadık Altıcan ve Kemalizme Sadık Şükrü Okan amiralimiz mevcut. Şöyle bunu da göstermiş olalım. Uçak sayısı Türkiye'de ne kadarmış?
İlk baştakiyle aynı 45'e 16, zaten bu değişmemiş. Böyle kalmış. Bu şekilde gitmiş. Peki. Ayrıca üretim bölümüne gelirsek şöyle ki Interwar Fighter, Infantry Equipment, buralarda gördüğünüz üzere şu anda bir uçak üretimimiz, bir de Kırıkkale M38 üretimimiz var. Fakat tabii ki tank birliğimiz olduğu için de light tank üretebiliriz. Bunlar da burada bulunsun. Türkiye'nin lojistiğinde ne kadar açık varmış, ne kadar yokmuş. Eksi 13 infantry equipment'a başlıyoruz. Şu anda bayağı eksik. Aslında support equipment, light tank eksiğimiz de var. Bunları üretebilirsiniz. Bunları toparlayabilirsiniz. Belki light tank'i kapatıp topçu gitmek daha mantıklı olabilir. Belli de olmaz. Tercih sizin. Ayrıca gelelim en önemli bölüme. Şimdi sizleri fazla bekletmeyeceğim. Direkt Select a National Focus deyip buradan focus ağacından focus tree'mize bakacağız, inceleyeceğiz hep beraber. Çok büyük bir focus tree'miz var. Öncelikle. Şöyle en üste gelelim. İlk olarak Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni imzalayıp Boğazları egemenliğimiz altına tekrardan alacağız. Artık oraya asker sokabileceğiz. Ondan hemen sonra 70 gün sonra sol tarafı seçerseniz Fully Integrated İş Bank, İş Bankası'nı tekrardan İş Bankası'nı hayata geçiriyorsunuz ve liberalizm yolunda ilerliyorsunuz. Bu bölge komple liberalizm, serbest ekonomiye giden bölgemiz. Sağ taraftan giderseniz devletçilik politikasından devam ediyorsunuz ve devletçilik politikasından daha çok komünizm veya faşizme doğru yöneliyorsunuz. Buralar daha demokratik alanlara doğru ilerliyor. Ratify the Six Arrows, altı ok ilkesini yerleştir, yani yaşama geçir gibi bir anlam var. Onun hemen altında şöyle inceleyebileceğimiz Treaty of Sadabad, Sadabad Paktı'nı İran, Irak ve Afganistan'la imzalayabilirsiniz. Daha sonrasında kendi geleceğimiz için yapacağımız adımlar gelecek ve Hatay meselesini çözeceğiz. Ondan sonra da dünyada barış ilkesinden gidip ve dış tarafa, dış dünyaya açılma diyebiliriz. Veya sol taraftan gelirsiniz, demokrat olmak istiyorsunuzdur mesela. Bunlar daha mantıklı. Buralardan gelip Anadolu Ajansı'nı mesela özelleştirme, sanayicilere destek, bu tarz bu tarz işlemler yapabilirsiniz. Demokratik olarak oyuna devam etmek istiyorsanız buralardan ilerleyebilirsiniz. Anadolu Ajansı'nı özelleştirdikten sonra mesela buradan gelip Demokrat Parti'nin ilerlemesini, yükselmesini sağlayabilirsiniz. Ondan hemen sonra gelip çok partili seçime geçebilirsiniz. Atatürk'ün hayalini gerçekleştir diyebilirsiniz. Buradan ilerleyip tekrardan dış dünyaya açılabilirsiniz veya bu taraftan gelip sanayicileri destekleyebilirsiniz. Kooperatif olarak borçlarınızı ödemek gibi sistemlerde yapabilirsiniz. Diyelim şu taraftan geldiniz. Buradan yurtta barış, buradan Türk devrimciliğini tekrardan ayaklandır. Türk nasyonalizmini tekrardan ayaklandır. Hareketçi kadroyu tekrardan rehabilite et. Buradan gel Kemalizmle modern hareketi, Kemalizm ve modern hareketten ilerleyip mesela faşizmi arttırabilirsiniz. Faşizmi, faşistleri bakanlığınıza alabilirsiniz.
Buralardan bir sürü işler yapabilirsiniz. İlk olarak anavatan diyebilirsiniz. Mesela 12 adayı yani Rodos'u tekrardan sahiplenebilirsiniz. Ve Büyük Savaş'ın yani Birinci Dünya Savaşı'nın yaralarını sarabilirsiniz. Aynısını komünizmden gelerek de yapabilirsiniz. Mesela Kemalist Sosyalist teori diye bir teorimiz var. Buradan gelebilirsiniz. Patriotism over internationalism. Ne demek? Patriotizm bitti. Yani vatanseverlik bitti. Bundan sonra enternasyonel düşünce hakim. İnternasyonel düşünce hakim. Beynelmilel düşünce hakim. Create the Turkish Workers Militia, yani Türk işçilerinden bir ordu kur, halk ve devlet falan filan deyip buradan da gelip Birinci Dünya Savaşı'nın yaralarını sarabilirsiniz. Ayrıca şu arada şuraları da seçip mesela buradan yurtta barışı seçip ülkenin dört bir yanını demir ağlarla örebilirsiniz. Buradan ikinci 5 yıllık kalkınma planını devreye sokabilirsiniz. Kemalizmin savunucularını harekete geçirebilirsiniz. Mesela nasıl mı? Şöyle yazıyor aşağıda: Afyon'a Kemalizme sadık insanlar ekleniyor, Antalya'ya ekleniyor gibi gibi. Güneş dil teorisi Atatürk'ün teorisidir, araştırabilirsiniz. İnanç vergisini devreye sokabilirsiniz. Türk ulusunu devreye sokabilirsiniz. Tabi bunların kimi kimi etkileri olacak. Alttaki efektleri okumanız mesela önemli. Altta mesela Diyarbakır'daki Kürt isyancılarını biraz daha bastırmak. Örneğin buradan da şöyle Kemalizme basarsanız Kemalizmle nerelerde etkin olabileceğinizi, hangi efektleri alabileceğinizi, etkileri yaratabileceğinizi buralardan görebilirsiniz. Ayrıca mesela Kürdistan'da diyebilirsiniz ve burada ülkenin doğusuna çıkan isyanları nasıl bastırabileceğinizi, nerelerden oralarda daha etkili olabileceğinizi görebilirsiniz. Bu ağaçtan da bu tarz yararlanabilirsiniz. Bence bu iki simge çok güzel olmuş. Kemalizm ve Kürdistan diye vermişler. Mesela tradisyonalizm daha çok gelenekselcilik. Bu da mesela şunları giderseniz daha çok geleneksel akımlara gönül vereceksiniz. Örneğin mesela geleneksel akımlardan biri şuydu. Şöyle bir bakalım neymiş? Burada Türk nasyonalizmini tekrardan canlandır diyor ve buradan gelip Loosen the laws on secularism. Laiklik ilkelerini birazcık gevşetmek demek. Laiklik ilkelerini birazcık gevşetiyorsunuz. Purify Diyanet. Diyaneti biraz daha inceliyorsunuz, yapısına bakıyorsunuz. Ve Respect the Officer Corps. Bu ne demek? Kemalist subayları biraz daha nasyonalist, biraz daha tradisyonel yani eski rejime daha fazla adapte etme, onları daha fazla farklı yola sokma gibi bir anlamı var. Ayrıca mesela buralardan alacağınız önlemler de var. Pontic Redoubt yani eski Pontus Rum bölgesinden bahsediyor. Trabzon, Van, Erzurum bu bölgelerde belli başlı kaleler, belli başlı fortlar çekebilirsiniz. Bunları yapabilirsiniz. Ayrıca gel gelelim. Şöyle sol tarafı bir inceleyelim. Mesela burada ne oluyormuş? Burası Osmanlı'ya dönüş bölgesi. Pivot to the past. Osmanlı'ya yani geçmişe dönüş demek. Şöyle gelelim. Purge the Kemalist. Kemalistleri devre dışı bırak. Restore the Divan. Divanı Hümayun'u kur. Rebuilding our nation. Ülkeyi yeniden kur. Return of the Sultan. Sultan geri dönüyor.
Reclaim the Makedonyalı sancak. Makedonya sancağına tekrardan claim at. Rejoin the Central Powers. Avusturya Macaristan bölgesindeki güçlere katıl veya orayı tekrardan claimle. Bulgaristan'a al. Düşen Empire diyorsunuz. Burada artık Mustafa Kemal Atatürk'ün, Atatürkçülerin tüm izlerini siliyorsunuz bu tuşla. Yanında hemen Sadabat Paktı var. Sadabat Paktı'nı kurabilirsiniz. Ve Damaskus'a da ayrıca savaş ilan edebilirsiniz. Damaskus'u Fransızlardan almak için. Damaskus neresidir? Şam. Şam. Suriye'nin başkenti Şam. Ayrıca bence burası çok can alıcı bir nokta. The Pan-National Association of Ulemas. Şuna geldiğiniz zaman efekt olarak Afganistan, Irak, İran Türkiye'nin puppet'ı oluyor. Becomes puppet of Turkey. Eğer bunu yaparsanız 3 tane güçlü devleti kendinize puppet alıyorsunuz. Ardından yine Almanlarla anlaşıyor. Tabii ki Osmanlı <laughs> son dönemlerinde anlaşmıştı. Sultan Kaiser Forschung Enstitüsü, yani Sultan ve Kaiser Araştırma Enstitüsü kuruluyor. Imperial Factory size ordu, tabii ki de Almanlar yine yardım ediyor bize büyük ihtimalle. Military fabrika veriyorlar. Bu şekilde buradan ilerleyebilirsiniz. Diyelim ki şu yönü seçtiniz. Bu yön diplomatik yön. Diplomatik yönde de bakalım neler var neler yok. İngiliz-Türk Anlaşması. Buralardan belli başlı ticaret, sanayi, bilim anlaşmalarına gidiyorsunuz ve en nihayetinde Allies'a giriyorsunuz. Allies'a girdikten sonra yine belli başlı araştırmalarda avantajlısınız. Ayrıca bizim Osmanlı'dan olan borçlarımızı buradan İngilizler silebiliyorlar. Bunu da geçtik. Ayrıca gelelim düşmanın zort diye bağırdığı yere. Şu sağ üstte Territorial Expansion diyoruz. Burada İran ve Rumen taraflarına puppet yapmak için savaş açma tekniği geliyor. Yani demokrat olsanız dahi İran ve Romanya'ya savaş açabiliyorsunuz. Çünkü Rumen petrol yataklarını istiyorsunuz ve İran'ı da istiyorsunuz. Ayrıca üst tarafta da Bulgaristan'ı kendinize dost olarak Allies'a çağırabiliyorsunuz. Ve burada da yani savaşta yenilmemek için belli başlı buff'lar alıyorsunuz. Burayı da seçerseniz şu Gulf bölgesi dediğimiz, hemen şöyle göstereyim. Gulf bölgesi şu Oman, United Kingdom, Yemen, buraların savunuculuğu size geçiyor. Büyük ihtimalle burayı size bırakıyorlar. Onu tam olarak belirtmemiş burada ama tahminimce öyle. Şöyle sağ üstte gelelim tekrardan. Reconfigure Turkish Foreign Policy ne demek? Türk dış politikasını yeniden şekillendir. The German-Turkish Friendship Treaty, Almanlarla dost oluyoruz. Nazilerle. The Close Agreement, anlaşmalar imzalıyoruz. Şimdi burada bir zornanın zurt dediği bir nokta daha var. Sağ tarafa ilerlerseniz Approve the Funk Plan. Ne demek? Burada Almanlara doğru ilerliyoruz. Funk Plan dediği Funk radyo, Almanca radyo, radyo planı. O yani Almanların radyo işleri falan filan iyi olduğu için o dönemde böyle bir isim vermişler diye tahmin ediyorum. Buradan geleceksiniz. Ayrıca soldan da inebilirsiniz. Bu defa İtalyanlarla bir olursunuz. Sağdan inerseniz Aksis'e girersiniz. Soldan inerseniz İtalyanlarla sizin başkanlığınızda yeni bir pakt kurarsınız. Ve bunun adı da Akdeniz Paktı gibi bir şey oluyor. Bunun içine Bulgarları alabilirsiniz. Yunanlara saldırabilirsiniz ya da Yunanistan'ı davet edebilirsiniz. Portekiz'i davet edebilirsiniz. İspanyalılara saldırıp İspanyolları yanınıza da alabilirsiniz. İngilizlere saldırabilirsiniz veya Fransızlara saldırabilirsiniz. Daha sonrasında da komünizmi bitirmek için Ruslara saldırabilirsiniz. Tabii ki bu faşist bölüm. Faşist bölümden ilerlerseniz. Sağ taraftan gelirseniz direkt Aksis'e gelirsiniz ve Aksis'le Almanlarla anlaşıp Almanların yanında durup Almanlarla beraber araştırmalar yapabilirsiniz. Mesela örneğin burada Tuz Gölü'ne bir antrenman, silah antrenman kampı kurma gibi bir özellik var. Tuz Gölü'nün yanına Türk panzerleri oluyor. Almanlar size fabrika konusunda, tank konusunda yardımcı oluyorlar. Onlarla beraber ilerleyebilirsiniz ve daha sonrasında onur duyulacak bir ülke kurabilirsiniz yazıyor burada. Şöyle gelelim. Komünizme gidersek ne olur? Daha sonrasında Sovyetlerle bir saldırmazlık paktı imzalıyorsunuz ve Batum Accord dediği Trabzon'a 2 sivil fabrika kazanıyorsunuz, 2 tane altyapı kazanıyorsunuz. Onlar da Gürcü bölgelerine fabrika ve altyapı kazanıyorlar. Ayrıca buralardan Sovyet tank fabrikalarını da alıp oradan kendinize 3 fabrika katabiliyorsunuz İzmit ve Edirne'ye. Buralardan ilerliyorsunuz. Dissolve the Debt Council bu ne demek? Diğer demokratik güçlerle aranız kötü olacak. Çünkü onlara olan borçlarınızı ödemekten vazgeçiyorsunuz, lağvediyorsunuz. Ben diyorsunuz emperyalizme boyun eğmem, onlara para ödemem diyorsunuz. Ayrıca bunu derseniz burada anti-Bolşevik Mediterranean Bloc var. Anti-Bolşevik ne demek? Bolşeviklerin karşısında olan gruba girip oradan kendi kendinize bir pakt oluşturabilirsiniz veyahut kendinize bir pakt oluşturabilirsiniz. Tabii bu Sovyetlerle aranızı kötüleştirir. Buradan gelip Komintern'e girebilirsiniz. Şöyle ilerleyebilirsiniz. Mesela farklı farklı burada. Bunun tabii farklı farklı buralarda işleri var. Bunlara bakabilirsiniz. İşte tank üretmek, savaş açmak, Kemalizm ve Bolşevizmi birleştirmek, neler neler yok ki Bulgarlara saldırmak, Kürt bölgelerindeki claimleri almak, Musul, Tebriz, Bağdat, Deir Azur gibi yerlerde bunlara da alabilirsiniz. Şimdi bu üçünden, şu demokrat, faşist ve komünistten en nihayetinde gelip Misak-ı Milli sınırlarına ulaşmayı seçebiliyorsunuz. Bu da işin en güzel yanı. Komünist gittiniz diye Misak-ı Milli'den vazgeçmiyorsunuz. Demokrat gittiniz diye Misak-ı Milli'den vazgeçmiyorsunuz. Şöyle geliyorsunuz. Karzlı. Şöyle geliyorsunuz. Bulgar vilayetlerini geri al. Dobruca, Plovdiv, Mosya, Sofya falan filan diye. Kıbrıs ve 12 adanın ilhakı, Trakya'nın ilhakı, konfederasyon kurma, Kars'ın geri alımı, Annul Ankara Anlaşması yani Halep, Delazur, Bağdat ve Musul'u geri almak, Kürt diasporası, Azeri diasporası bunlardan gidebilirsiniz. Bu bölgelerde hak iddia edebilirsiniz, claim atabilirsiniz. Daha sonrasında Turan İmparatorluğu'nu kuruyorsunuz.
Ve soldan gelip Subdue the Magyars. Magyars bölgesi şeydir. Bu Macarlar ve Rumen Macar bölgeleridir aslında. Onu Macar Türklerine daha çok bir gönderme var. Macar'a claim atabiliyorsunuz. Çin Türklerine, Doğu Türkistan'a claim atabiliyorsunuz. Fin bölgesine, onlar da bizim ortak dinden gelen o Fin bölgesine, yani Finler ortak dil ailesinden geldiğimiz için de onlara da Fin Ugor tarafına da claim atabiliyorsunuz. Şöyle gelelim, en sağ tarafı inceleyelim. Continue to Protectorate, Balkan Integrity. Buradan Balkan Paktı'na gidebilirsiniz. Buralar biraz daha Atatürk'e uygun bölümler. Ama yine de burada olmanıza rağmen dahi savaş açabiliyorsunuz. Buradan da ilerleyebiliyorsunuz. Şöyle gelelim. Şöyle gelelim. Ayrıca daha çok Atatürk'ün yolundan ilerlemek isterseniz buradan Peace at Home, yani yurtta sulh'tan da ilerleyebilirsiniz. Şöyle en sağda neler var neler yok. Learning from the Great War, yani Birinci Dünya Savaşı'ndan öğreniyoruz. Öğrendiklerimiz askeri anlamda bunlar. Askeri anlamda öğrendiklerimiz buralarda var. Bunları seçip buradan da ilerleyebilirsiniz. Sağ tarafta da hava okulu kurmuşuz. Hava okulumuz da mevcut. Buradan çıkabiliriz artık. Şöyle political bölümünden bakalım nasıl advisor'larımız gelmiş. Political advisor'lar. Bunları bir inceleyelim. Şöyle basalım. Örneğin Mümtaz Ökmen, Nuri Demirel, Nuri Kırlaga, Şükrü Saraçoğlu, Fenerbahçe'nin stadyumu bilen bilir. Kendisi aynı zamanda başbakanımız tabii ki. Zamanında başbakanımızdı. Şükrü Saraçoğlu gelmiş. Örneğin bu finansal bir ekspertmiş kendisi. Ekonomiden iyi anlıyormuş. Halide Edip adı var. Feminist bir. Halide Edip adı var. Kendisi feministmiş. Kendisi ultra nasyonalist. Zaten Kurtuluş Savaşı'ndan da kendisini hatırlıyorsunuzdur. Hilmi Uran, Kazım Özalp, Mehmet Emin Yurdakul, Nazım Hikmet gelmiş. Komünist ve devrimci yazar olarak gelmiş ve komünizm başa geçerse Nazım Hikmet büyük bir propaganda aracı olarak kullanılacak bu oyunda. Necdet Sançar, Rıza Nur, Zeki Velidi Togan, Pantürkik, Turanist, İsmet İnönü Prime Minister, yani başbakan olarak var. Şükrü Saraçoğlu da Prime Minister olarak kullanılabiliyor. Fevzi Çakmak da kullanılabiliyor. Celal Bayar da kullanılabiliyor. Bunları bir bırakalım. Şimdi ülkedeki partileri inceden bir inceleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi, İktidar Partisi, Mustafa Kemal Atatürk şu anda zaten başında. Faşist Konsey'in başında Mehmet Recep Peker, TKP'nin Türkiye Komünist Partisi'nin başında Şefik Hüsnü, Müstakil Grup Celal Bayar, ileride Demokrat Parti olarak geçecek bunun ismi. Şöyle gelelim. Teoristlerimizde kim varmış? Ali Fuat Cebesoy, military teorist, Ahmet Ali Çalık'tan, Rauf Orbay, Vecihi Hürkuş, kendisi tanınan birisi zaten. Kazım Karabekir'i de tanımayan yoktur herhalde. Şöyle gelelim. Mesela Koç Industry Concern, Debt Concern, Replace Debt Council. Debt Council ne demek? Şu anda borç yönetimi var bizim ülkemizde. Çünkü hala Osmanlı'dan bize kalan borçları ödüyoruz. Fakat bu borçlardan bir şekilde kurtulabilirsek. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nı seçip Factory Repair Speed, yani fabrikaları tamir etme hızımızı arttırabiliriz veya endüstriyel araştırma hızımızı arttırabiliriz. Koç ticareti seçebiliriz. Onların da belli başlı zaten artları eksileri var. Kamil Tolon'u da alabiliriz. Şuraya gelelim. İstanbul Military Industries demiş. Burada böyle bir fabrika yapmışlar. Koç ticareti yine var. Kıllıgil Endüstrileri var. Şöyle uçaklara gelirsek Türk Teyyare Cemiyeti, Gökokulu, Tomtaş ve Nu.D diye herhangi bir firma mevcut. Gölcük sanayimiz var. Compagnie General Transatlantic Fransız sanayi, deniz sanayi firması, Koç Ticaret firması yine var. Ve en solda Tülomsaş ve Koç Ticaret yine tank işine girebilir. Şöyle en sağ inersek tabii ki de Sabiha Gökçen, atamızın manevi kızı, Tactical Bombing olarak burada duruyor. Kazım Orbay var. Mehmet Fahri Engin, Sadık Altıncan, Refet Bele, İzzettin Çalışlar. Gerçekten de Türkiye'yi çok iyi ayarlamışlar bu konuda. Şurada gerçekten iyi okumuşlar. Siyasi yapısını, o dönemin yapısını çok iyi görmüşler. Ve buralarda da gördüğünüz üzere belli başlı bilinen generallerimiz, subaylarımız mevcut. Fevzi Çakmak, Fahrettin Altay, Cemil Cahit Dönmüş, Salih Omurtak gibi. Bir de Decisions'lara bakalım. Mesela sol tarafta Decisions'larımız var. Fundamentalist State Management, gerici, geri düşünceci, yani daha hala orta çağ karanlığında kalmış insanlar gibi adlandırabilirim. Fundamentalist yönetim, ülke yönetimi, buna tabii ki Kemalist atakları buradan yapabiliyorsunuz. Kemalizm gericiliğe karşı buradan rahat bir savaş yapabiliyor. Şuradan şuna basarsanız gördüğünüz üzere gericilik mesela nerede yüksekmiş, buradan bunu görebiliyorsunuz. Şöyle gelelim. Gericilik şu anda Kayseri bölgesine oldukça yüksekmiş. Buradan 100 political power harcayarak buna mani olabiliyorsunuz. Bunları bastırabiliyorsunuz. Ayrıca buradaki Kürt isyanlarına da şuradan engel olabiliyorsunuz. 100 political power harcayarak, bu da oyuna eklenen yeni bir sistem. Ayrıca Decision bölümünde şurada görebileceğiniz enteresan bir olay var. Atatürk'ün daha önce duymuşsunuzdur, Almanya'daki ve İtalyan Yahudi bilim adamlarını Türkiye'ye davet ettiğini, onları da buradan 100 politik power karşılığında yapabiliyorsunuz. Bu da bence çok önemli ve güzel bir şey. Tabii ki oyun ilerleyen dönemlerinde buralara ekstra kararlar ve eventler geliyor. Bunları da oyunun ilerleyen dönemlerinde göreceğiz. Oyunu zaten ben bir seri halinde oynayıp hızlıca atacağım size. Onları da belki de bu videonun sonunda oraya geçip onları da izleyebilirsiniz. Şimdi sırada ne var? Ajan bölümüne bir basalım. Ajan bölümüne Create Agency, ajanlık oluştur diyorsunuz. Milli Emniyet Hizmeti var ve altında da onun Orijinal amblemi mevcut. Neden Milli İstihbarat Teşkilatı değil, neden Milli Emniyet Hizmeti var burada dediğinizi duyar gibiyim. Şundan ötürü önceki ismi, MİT'in önceki ismi Milli Emniyet Hizmeti'ydi. O yüzden onun da orijinal amblemini oraya yerleştirmişler. Gayet başarılı. Şu research'e bir bakalım. Research'e geldiğimiz zaman burada Türk silahlarına artık özenildiğini görebiliyoruz. Mauser 93. Mesela Mauser 93 tabii ki bizim uzun yıllar 1. Dünya Savaşı'nda da kullandığımız bir silah. Alman Mauser firmasından gelen silahlar. M38 Kırıkkale. Kırıkkale zaten daha 70'lere kadar bile Kırıkkale kullanıldı yani. Sten MK2, ZBVZ 26 diye de silahlarımız eklenmiş. Ayrıca şurada Mekanize 1 silahlarına mesela Türk bayrakları da şu şekilde eklenmiş. Farklı farklı basic armorlarımız var. Bu şekilde de bunları görebilirsiniz. Şuradan şeye gelelim. Tank bölgesine gelelim. Great War Tank, Light Tank, High Heavy Tank. Bunların hepsi de dönemin birebir yansıtmasa da, dönemini birebir yansıtmasa da olsaydı nasıl olurdu? Mesela Heavy Tank'ımız şu şekilde olurdu. Şu şekilde olabilirdi. Savaşa girseydi süper Heavy Tank'ımız şu şekilde olabilirdi. Gibi gibi. Amphibious tanklarımız şurada gözüküyor zaten. Hepsi de Türk bayraklarıyla donatılmış olarak karşımıza çıkıyorlar. Ayrıca değişik olarak şurada uçak bölümünde şunları görüyorum. Temtaş Hawk, Türk Hava Kurumu uçakları, belli başlı uçaklar şöyle mevcut. Hatta Naval Bomber'ımız bile var. Belli başlı uçaklar, farklı farklı uçaklar, Türk Hava Kurumu uçakları burada mevcut. Şöyle göstereyim. Temtaş Hurricane mesela. Hatta şu uçak dönemimizin 1933 döneminde fotoğrafları falan gördüyseniz direkt var olan bir uçak. Tip olarak yani var olan bir uçak. Şöyle bir uçağı da ben hatırlıyorum. Bunlara özenmişler, bunları yapmışlar. Burası da güzel olmuş bence. Böylelikle araştırma bölümünü, Forschung bölümünü kapatalım. Böylelikle araştırma bölümümüzü de kapatalım. Son olarak da ülkemizde ne tarz ham maddeler eklenmiş? Son olarak da ülkemizde ne tarz ham maddeler var ve şimdi bir ham maddelere bakın. Sonra da mesela ham maddelere bakalım. Ham maddelerde ne tarz artılar, ne tarz eksiler, ne tarz farklılıklar var gibi. Ülkenin doğusunda herhangi bir ham madde çıkışı gözükmüyor. Batı kesiminde ise kromiyum ağırlıklı ve ara ara demir kaynakları görebiliyorum. Onun haricinde harita tabii ki de değişmiş. Şöyle Edirne, İstanbul ikiye ayrılmış. Buralarda göreceğiniz üzere Diyarbakır, şöyle Hakkari, Van, Erzurum, Trabzon. Buralar sanki Kayseri, Malatya biraz farklı gibi geldi bana. İzmir, Afyon bu şekilde. Şurası bariz değişmiş. İzmit şu şekilde, Kastamonu şu şekilde. Sanki Kastamonu yoktu gibi hatırladım ama emin değilim. Burası vardı ve Hatay tek bir bölge olarak var. Çünkü Hatay'ın ilhakı diye de bir ağaçtan gidersek bölüm mevcut. Evet arkadaşlar, Türkiye'yi incelemiş bulunuyoruz. Aşağı yukarı bütün yeniliklerden haberdarsınız.
Buradan çıkacak olan iki videoya da tıklayarak Yunanistan ve Bulgaristan incelemesine de gidebilirsiniz. Ayrıca Twitch kanalıma ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.